Abi Allah. تعال تعال.
Konuşalım, yemeğimiz çok az. Ben konuşmak
اطلعي معنا تصورون ايش ديالي.
Geçiyor gibi yap öyle. Heh, bana bak. Çok iyi mi? Tamam. Aracı gel aracı. Bana bak.
Acele acele.
Nerede çıkalım? Dur bekle, şeye geldim dur.
Al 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 al.
Başka. Elinde portakal var. Ha. Ali önde. Evet.
Şu anda erkenci cins Tsukamoto ve Navalna portakalının hasatına başladık. Turunçgil Kesim ve İhraç Tarihlerinin Belirleme Komisyonu tarafından yirmi üç Ekim'de kesim tarihi, yirmi yedi Ekim'de ihraç tarihi açıklandı ve şu gördüğümüz bahçe yetmiş beş dönüm. Buradan üç kamyon portakal çıkacak. Takriben otuz beş ton Dönüme yaklaşık beş yüz kilo portakal verecek. Kilosu da yirmi yedi ile otuz iki lira arasında değişen fiyatlara satılmakta. Bu fiyatlara dahi satıldığında dönüme beş yüz kilogram portakal verdiği için çiftçimiz buradan masrafını dahi karşılayamayacak. Burada hasatı yapılan portakallarımız başta Rusya olmak üzere Ukrayna ve Türkiye Cumhuriyetlerine ihraç edilmekte. Kilosunun fiyatının yüksek olması çiftçiye para kazandırmıyor. Sadece tüketici bunu daha pahalı yiyecek. Burada otuz iki lira otuz beş liraya kadar satılan portakal e, paketleme tesisine gittiğinde bunun on beş lira e, kasası, ambalajı, işçilik masrafları var, etti elli lira. on lirada tüccarın karı olsa altmış lira, marketlerde seksen doksan lira satılacak. Aslında bu büyük bir rakam ama bu çiftçi bazında pek para kazanılan bir ürün değil. Türkiye'nin tamamında soğuklardan dolayı erkenci cins mandalina hariç geçici ürünlerde hiç bu sene verim alamadık. Ve bir de kesim tarihi açıklanırken erkenci mandalinadan şu an verim çok ama elcilerin dokuz günlük grev yaptıkları bir dönemde ürünler hepsi birikti ve çoğu erkenci mandalinalar ağaçta kaldı. Ama portakaldan talep çok diye yurt dışına az olduğu için gönderiliyor ve çiftçimiz yine bu sene soğuktan umduğunu bulamadı. Geçen yılda Haziran ayındaki sıcaklardan dolayı meyvelerde dökülmeye başlamıştı. Son iki yıldır çiftçimiz erkenci portakaldan para kazanamamakta. Altı kalem erkenci mandalina grubunda meyve bolluğu var. Ama portakalın fiyatı düşmez ve aksine yükselir. Çünkü portakalın tamamı yurt dışına gönderilen bir ürün. Fiyatının düşmesi beklenemez. Çünkü dönüme beş yüz kilo verim aldığınız bir yerde fiyatın düşmesi mümkün değil. Geçen sene de bu portakal az olduğu için fiyatı geçen sene on beş on sekiz lira satılmaktaydı. Bu sene de yirmi yedi liraya otuz iki lira. Bazı yerlerde çok meyve tutmuşsa otuz beş liraya kadar fiyatı değişiyor. Verim kaybı son iki yıldır çok düşük. Bu bahçeden aslında dönüme çiftçimiz dört beş ton verim alacakken şu an beş kilo verim almakta, yüzde on düşün verim aldı. yüzde doksan verim kaybı var. Çiftçimiz son iki yıldır portakaldan maalesef para kazanamamakta. Biz burada e, Cumhurbaşkanımız tarafından yurt dışına gönderilen ürünlere D İ F İ desteğinin verilmesini bekliyoruz. Dünyada küresel ısınmanın etkilerini hissettiğimiz herkes tarafından bilinmekte. Kuraklık kendini gösterdi. İklim değişikliği var ve geçen yıl sıcaktan dolayı biz ürünlerden verim alamadık. Bu sene de soğuktan dolayı ve Ağustos'ta tekrar bir sıcak oldu. Artık son yıllarda artan iklim değişikliği etkileri tarımsal faaliyetlerimizi tehdit eder duruma geldi.
Bu, bu yıl hasat az. Yani bu sene tutum çok az. Ama fiyat yüksek. Fiyat yüksek olması yine çiftçiyi kurtarmıyor. Fiyatlarımızın daha yüksek olmasını temenni ediyoruz. Soğuklardan etkilendi. Bütün Çukurova genel olarak soğuklardan etkilendi ağaçlar. Ürün kaybımız var. Genel, geneli böyle Çukurova'nın.
Burada fiyatları mı arttı?
Evet, fiyatları arttırıyor.
Geçeyim şöyle.
Portakal gayet sulu, tam hasat olgunluğuna erişmiş. Türkiye'nin en erkenci portakalı Navalina ve Komoto.